Arkadaşlar merhaba, ben İsmet R G. Gördüğünüz gibi köylü buraya rengarenk arabalar getirmiş. Tüm renkler var. Sarı var, kırmızı var, yeşil var, mavi var. Hepsi var arkadaşlar. Ben de bugün bunları satın alacağım. Arabaların içinde sürpriz eşyalar var. Onları açacağım bakalım. Güzel eşyalar mı gelecek, kötü eşyalar mı gelecek? Çok heyecanlıyım. Köylü, ben bunları satın almak istiyorum da bir şey soracağım. E, güzel eşyalar çıkar değil mi bunların içinden? E, kötü şeyler çıkmaz.
İsmet R G, artık o senin şansın. Kötü eşyalar da çıkabilir, güzel eşyalar da çıkabilir. Bilmiyorum. <laughs> Ha ha ha. Almak istiyor musun gerçekten?
Evet köylü, alacağım. Ben çok şanslıyım. Bence güzel şeyler çıkacak. Al bakalım. on altı tane zümrüt yeter mi?
Evet İsmet R G, yeter. Hadi bol şans. Arabaları açabilirsin.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi arabaların içine bakmaya başlayacağız. İlk olarak hangisinden başlasam acaba? Kırmızıdan başlayayım mı köylü?
Hayır, bence ondan başlamam.
Köylü neden öyle dedin ya? Bunda kötü bir şey mi var yoksa? E, tamamdır arkadaşlar. O zaman bu maviden başlayalım. Açık mavi. Bakalım bunun içinde ne var? Bence güzel bir şey var gibi geliyor ama. R G ailesi, şimdi ilk arabanın içine bakıyorum. Ne çıkacak hep birlikte göreceğiz ve inanmıyorum. İşte bu. E, güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Baksanıza, mavi zırh çıktı. Aynı araba renginde. Hemen giyelim bakalım şunları nasıl olacak. Oo, gerçekten çok güzel oldu. Masmavi. Öte yandan gördüğünüz gibi böyle oyun aleti çıktı arkadaşlar. Bunda da çok güzel araba yarışı falan oynayabiliriz. <laughs> Köylü gördün mü? Ben çok şanslıyım.
Vay be İsmet R G, gerçekten güzel bir şey çıktı.
Evet köylü, çok güzel ya. Ben çok beğendim arkadaşlar. İyi ki bu arabaları satın almışız. Şimdi açmaya devam edebiliriz. Acaba başka hangisini açsak, baksanıza bir sürü araba var. Çok kararsızım. Tamamdır, buldum. Turuncu arabayı açacağım. E, köylü, e, turuncu arabada güzel bir şey mi var, kötü bir şey mi var? Birazcık ipucu verebilir misin?
Olmaz İsmet R G, ipucu veremem. Sen seç, şansına bağlı. Ama ben olsam turuncuyu açmazdım.
Bir dakika, sen olsan turuncuyu açmaz mıydın? Bence turuncuda kesin güzel bir şey var arkadaşlar. Hemen açalım bakalım sandığı. Bir dakika, açılmıyor arkadaşlar, bunun içi niye açılmıyor ya? Bir dakika. Arkadaşlar, aa, olamaz, hayır, tuzakmış. Lava düştüm arkadaşlar, hayır. Olamaz, öleceğim ya. Tüm eşyalarım gitti. Köylü niye bana söylemedin?
İsmet R G'ye söyledim zaten. Ben olsam açmazdım dedim.
Olamaz arkadaşlar. Turuncu arabadan kötü bir şey çıktı. Turuncu rengini hiç sevmiyorum bundan sonra. Arkadaşlar çok dikkatli seçmemiz lazım. Gördüğünüz gibi böyle kötü şeyler de çıkıyor. Eğer kötü şeyler çıkarsa tüm eşyalarım kayboluyor. Neyse devam edelim bakalım. İki tane arabayı açtım. Geriye beş tane araba kaldı. Bu sefer güzel bir şey bulacağım. Göreceksiniz. Acaba kırmızıyı mı açsam? Kırmızı araba gerçekten çok güzel gözüküyor ama kırmızıyı açmayacağım. Sarıyı açacağım. Arkadaşlar turuncu arabada kötü bir şey varsa bence sarı arabada güzel bir şey vardır. Baksanıza, ben sarı rengini çok seviyorum zaten. Kıyafetlerim de sarı. Açıyorum bakalım. Lütfen sarı arabam bana güzel bir şey var, kötü bir şey verme. Ve işte bu. Efsane şeyler çıktı. Altın zırh çıktı, hemen şunları alalım. Altın eşyalar çıktı, bunları da alıyorum arkadaşlar. Altın tabanca, altın yay, bir de ok çıktı. Gerçekten çok güzel. İşte bu. Köylü gördün mü? Çok şanslıyım. Bu mavi arabadan bile güzel. Bakalım arkadaşlar, altın tabancamız var.
Oo, bayağı bir güzelmiş. Köylü, vurayım mı seni?
Ne yapıyorsun İsmet R G? Vurma sakın ha.
Tamam tamam vurmayacağım. Şaka yapıyorum. Öte yandan böyle altın yay var. Bakalım normal yaydan farkı ne? Şöyle bir ok fırlatacağım arkadaşlar. Oo, baksanıza ok attığım yere yıldırım düşüyor. Gerçekten çok efsane. Hayatımda gördüğüm en güzel yaylardan bir tanesi. Tamamdır, bu da çok güzelmiş. Öte yandan gördüğünüz gibi böyle altın eşyalarımız var. Kılıç var, kazma var, balta var, kürek var. İşte bu. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Böyle devam edelim. Hep güzel arabayı bulacağım. Şimdi içimden bir ses kırmızı arabayı açmak istiyorum. Kırmızı güzel duruyor arkadaşlar gerçekten. Kırmızıyı açayım mı acaba? Regalesi kırmızıyı açıyorum. Ne olur kırmızı araba. E, çok güzel gözüküyorsun. Bana güzel bir şeyler ver. Açalım bakalım şöyle arkadaşlar. Bir dakika, açılmıyor hiçbir şey. Aa, olamaz. Hayır bir dakika. Nereye düştüm ben? İnanmıyorum. Oo, çok tehlikeli bir parkur var burada. Eğer aşağı düşersem ölürüm. Baksanıza aşağıda boşluk var. Ne yapsam arkadaşlar acaba? Parkuru yapayım mı yoksa buradan çıkmaya mı çalışayım? E, belki parkurun sonunda güzel bir şeyler vardır. O yüzden yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi hemen şu kırmızı blokları atlayalım bakalım. E, çok tehlikeli valla. Aşağı bakmak istemiyorum. Baksanıza. Bir aşağı düşersem ölürüm. Kurtulmam imkansız. Hemen şuraya da atlayalım şöyle, tamamdır. Çok az kaldı. Orada bir şey var galiba. Yapmaya devam edeceğim. Zaten yarısını tamamladım sayılır. Orada bir şey var. Bence güzel bir şey çıkabilir oradan. Tamamdır, buraya da atladık. Hadi bunu başarabilirim. E, lütfen aşağı düşmeyeyim ya. Aşağısı çok korkunç gerçekten. Şuraya da atlayacağım. Tamamdır, çok az kaldı. Artık buradan düşmem arkadaşlar. İşte bu. Başardım ve R G'nin gücünü gösterdim. Tamamdır, şuraya da atlayacağım ve işte bu. Geldik buraya. Bakalım güzel bir şeyler gelecek mi? Aa, hayır olamaz, tuzak varmış. Hayır öldüm ya. <laughs> Olamaz. Arkadaşlar kandırdılar beni. İnanmıyorum, o ne biçim bir tuzaktı öyle. Hiç anlayamadım. Maalesef yine tüm eşyalarımı kaybettim. E, kırmızı arabadan da kötü bir şey çıktı. E, köylü yazıklar olsun, bak döveceğim seni. Öyle tuzak mı yapılır?
İsmet R G ne yapayım? Dikkatli olsaydın. Ha ha ha. Demiştim kötü şeyler de çıkabilir diye.
Köylü yazıklar olsun sana vallahi. Ben hayatımda bu kadar acımasız bir tuzak görmedim. Neyse arkadaşlar, buradaki tüm arabaları açtık. Geriye yeşil araba, mavi, mavi araba ve mor araba kaldı. Bunlardan hangisini açsam acaba? Bence yeşil arabadan güzel bir şeyler çıkabilir. Baksanıza yemyeşil doğa rengi. O yüzden yeşil arabayı açacağım arkadaşlar. Daha sonra da zaten bunların ikisi en sona kalıyor. Ondan sonra da bunları açalım. Hadi bakalım yeşil araba. Ne olur bana güzel bir şey ver. Açalım bakalım şöyle arkadaşlar. Bir dakika, açılmıyor. Aa, olamaz. Bu ne böyle? Hayır. Aa, aa, kaktüs var. İnanmıyorum. Köylü bu ne böyle? Yazıklar olsun sana. Acı çekerek öldüm. Neyse, yeşil arabadan da maalesef kötü bir şey çıktı. Köylü yazıklar olsun sana gerçekten. Ben böyle kötü bir tuzak görmedim. Geriye bunların ikisi kaldı. Koyu mavi ve mor araba. İlk önce mavi arabayı açacağım. Ne olur bu sefer güzel bir şey çıksın. Hep kötü şeyler çıkmaya başladı. Hadi mavi araba. Ne olur bana güzel bir şey ver. Açıyorum. Açtım bakalım. Oo, Şuna bakın arkadaşlar. Bu sefer gerçekten efsane şeyler çıktı. Hemen şu elmasları alalım bakalım, bunlar gerçek elmas mı? Baksanıza zengin oldum galiba. Bakalım. Ha? İşte bu. Gerçekten elmas arkadaşlar. Bir sürü elmasımız oldu. Tamamdır. Daha sandıkta bir sürü eşyalar da var. Onları da alacağım. Gördüğünüz gibi böyle değişik bir zırhlar var arkadaşlar. Ender Dragon zırhı. Ejderha zırhı çıktı. Baksanıza efsane gözüküyorum. Gerçekten çok havalı oldum. Daha sonra başka şeyler de vardı. Bu eşyaları da alalım hemen bakalım. Kılıç var, yaylı ok var, kazma var, balta var. Hepsini test edeceğiz arkadaşlar. Baksanıza ejderha kılıcı çıktı. Bu da çok güzel gözüküyor. İnanmıyorum. Gerçekten çok havalı. Öte yandan böyle bir yay çıktı yine. Gördüğünüz gibi bunu da böyle fırlatıyoruz. Arkasından mor mor Ender Dragon şeyleri çıkıyor. Öte yandan kazma var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ve böyle de bir savaş baltası var. İnanmıyorum, devasa gözüküyor. Köylü gel buraya. E, kelleni alacağım senin.
İsmet R G ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Hayır köylü, gerçek söylüyorum. Gel bakalım, baltayı test edeceğim.
Ne olur yapma, yapma, dalga mı geçiyorsun?
Tamam köylü tamam, ufak bir şaka yaptım sana. Tabii ki de böyle bir şey yapmayacağım. Yalnız baksanıza arkadaşlar, balta gerçekten çok güzel gözüküyor. Ha? Bir dakika. İnanmıyorum, ne oluyor? Arkadaşlar uçabiliyorum. Baksanıza istediğim gibi uçabiliyorum. İnanmıyorum. Ejderha zırhı olduğu için bana uçma özelliği verdim. İşte bu arkadaşlar. Süpermen olduk. Uçabiliyoruz böyle. Gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim bu eşyaları. Daha başka şeyler de vardı. Bunları da hemen alalım bakalım. Gördüğünüz gibi uçak var, araba var. İnanmıyorum. Çok efsane şeyler çıktı ya. Bu kadar beklemiyordum gerçekten. Önce arabaya bakalım. Nasıl bir arabaymış çok merak ettim. Şuraya koyacağım şöyle. Oo, inanmıyorum. <laughs> Efsane bir araba. Arkadaşlar masmavi güzel bir araba çıktı. dört çarpı dört. Hemen binelim bakalım şuna, çalışıyor mu? Tamamdır. Bindim arkadaşlar ve çalışıyor. Oo, işte bu. Arabamız oldu. Köylüm vallahi çok teşekkür ederim. Kapısını da kapattık arkadaşlar. Baksanıza araba çok güzel ya. Çok sağlam bir araba. Bir dakika. Tamamdır, park edeceğim arkadaşlar. Yollar düzgün olmadığı için kullanamıyorum. Takla atacağız vallahi. Hemen şunu şöyle park edelim. Tamamdır. Geride böyle bir uçak da var yani. Bilmiyorum, uçağı da koysam mı arkadaşlar? Bakalım uçak nasıl bir şeymiş. Uçağı da buraya koyacağım şöyle. İnanmıyorum. Bildiğiniz uçak bu ya. Baksanıza ışıkları falan yanıyor. İnanmıyorum. Uçağa da binsem mi acaba?
İsmet R G dikkatli ol, kaza yaparsan ölürsün.
Köylü doğru söylüyorsun da ufaktan bir binelim arkadaşlar bakalım. İnanmıyorum. Uçak gidiyor arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika inmem lazım. Yoksa havalanırsa ben uçak kullanmasını bilmiyorum. Tamamdır. İndim arkadaşlar. İşte bu. Devasa güzel bir uçağımız oldu. Arabamız da oldu. Gerçekten bu sefer efsane şeyler çıktı arkadaşlar. Öte yandan böyle bir şeyler var. Market eşyaları var. Bir de bu neymiş bakalım. Bu da arkadaşlar batarya yani. Pil gibi bir şey. Enerji kaynağı. Tamamdır. Mavi araba bana çok güzel şeyler verdi. Köylü çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Geriye son olarak mor araba kaldı. Bundan neler çıkacak? Açalım hemen. Ha? Şuna bakın. Bu bayağı farklı bir şey çıktı. Böyle bir adam var. Bu neymiş bakalım? Aha, inanmıyorum. Takım elbiseli değişik bir adam. Merhaba kardeş. Daha sonra değişik böyle şeyler var. Bunları da alacağım hemen arkadaşlar. Alalım bakalım. Bunlar da galiba küçük küçük bloklar. Bakın çok küçük yani. Bunlarla kendimize çok değişik şeyler inşa edebiliriz arkadaşlar. Ufak ufak bloklar yani. Yazı yazabiliriz. Çok değişik şeyler yapabiliriz. Bence bundan da güzel bir şeyler çıktı. Bugün de renkli sürpriz arabaların içine baktım. Bence gayet güzel şeyler çıktı. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktı. Onları da tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Onları da izleyin. Herkes kanala abone olsun. Videoyu beğensin ve bildirimleri açsın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.